Ne olur? Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle at yapacağız. Ee, bu kez farklı bir komut kullanacağız. Extrude de kullanacağız. Hemen başlayalım. Zaman kaybetmeden. Ee, şuradan line alacağız. Yok, line almayacağız. Fit point spline alacağız. Ama bu kez hepsini yapacağız. Diğerleri bir yarısını değil. Bu biraz bayağı zor. Hatta bayağı zor. Çok zor. Ben de yani çok detaylı yapmıyorum. Böyle. Böyle eğer üç boyutlu yazıdan çıktı alacaksanız tabii çok yani detaya bayağı dikkat edin siz. üç boyutlu yazıdan çıktı alacaksanız. Ben bir ara bir şahın çıktısını almıştım. Neyin çıktısını almıştım üç boyutlu yazısı. Yani güzeldi. Tabii üç boyutlu yazım yok. Benim e, bir tane öğret yani amcam var. Onun e, okulunda üç boyutlu yazıcı var. Ondan. Hmm, evet, bunu yaptık şimdi. E S C'ye bastık. Yani E S C, evet E S C'ye bastık. Sonra şuna bastık. Şimdi bakalım ne kadar kötü yapmışız. Şuradan şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Devam edelim. Aa, şurada mesela bu çok kötü. Bu çok kötü. Alt da kötüleşti değil mi? Altı şuraya alalım. Tabii bunu şimdi böyle yapacağız. Heh, neyse ya, idare eder. Devam edelim. Yani iyi. Şimdi buna üstüne tıklayıp E'ye basıyoruz. Yani extrude yükseltme. Bir şu alttan bakalım, diğerleri kadar olsun. Tabii diğerlerinin altı, heh, bu iyi mesela. Bakayım da. Yok yok, çok fazla oldu.
Neyse. Önceki daha. Evet, buna ok diyoruz. Ve atımız da bu şekilde oluyor. Tabi diğerlerine göre daha kötü oldu. Altına isterseniz bir tane daire yapabilirsiniz. Ben deneyeyim bir daire yapmaya. Büyük ihtimal yapamam ya. İşte aslında yapabiliriz. Niye yapamayız ki? Tabi yaparız. Böyle yakınlaşalım bayağı. Tam orta. Ee, yani de mesela bu iyi. Sonra E'ye basalım şimdi. E yani extrude. Tabii şuradan go home diyelim şimdi. Aa, nereye yaptı? Nereye yaptı bu daireyi? Daire kafasına mı yaptı? Aa, yanlış yere yapmış. Onu alta taşıyabiliyor muyuz? Yo. Niye olmadı? Şu front yerine şunu top yapsak. Şimdi. Bunu da aşağı indirebilsek. Evet yani biraz e, karmaşık. Hemen geri alalım, geri alalım, geri alalım, geri, geri, geri. Bitti. Evet arkadaşlar, at da bitti. Dinlediğiniz için teşekkürler. Kaleyi de şimdi yapacağım.